Tabii tabii hemen içeri.
Selamun Aleyküm. Altınlar Müftülüğü Hacı Bayram Veli Camii 1574.
Allah kelamını, Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumasını, çocuklarımızın tamamına, torunlarımızın tamamına
Tut şunu.
ne kadar hassas sorular değil mi? Bak kadife sesiyle, üzülerek söylüyorum ki kadife sesiyle soruyorum bu soruları. Allah'ın eksiklikleri tamam tarihin tarihi üzere önce
Abim oralara ayakkabı koyma, dışarı bırak olmaz. Yukarıya bir zahmet, arka taraflarda yer var.
tezkiye, terbiye, ıslah edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah.
Çekmecelere koyma ayakkabı. Abim buralar dolu yukarıda.
Evet kıymetli kardeşlerim. Ya Ayşe, sahabeden birisi Ayşe validemize buyuruyor radıyallahu anha validemize buyuruyor ki ya Ayşe, Peygamberimizin hayatından, ahlakından biraz bahseder misin bize? Soruya verilmiş bir cevap aslında soruya soruyla verilen cevaptır. Karşınızdaki insanı düşündürürsünüz. Tefekkür edin. Soruya soruyla cevap. Önce bir soru soruyor, soruyla cevap veriyor. Evet. Eleste takra'ul Kur'an. Soran sahabeye diyor ki Ayşe validemiz, Eleste takra'ul Kur'an.
Şunu bir açar mısın? Şunu şuraya bir koyar mısın? Altına bir şu.
Hiç Kur'an okumaz mısın sen?
Şunun içine bir koyar mısın? Elinde kamera var.
Kâne hulukuhul Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dan ibarettir diyor.
Elinde kamera var kamera. Yanlış şey yaptım ya. İçine koyar mısın şunu?
Demek ki şimdi burada Livâul Hamd ismiyle müsemma kılınan Allah Resulü Efendimizin sancağı altına girmek isteyen var mı desem herkes iki elini kaldırır değil mi?
Poşetin demek istiyorum. Şuraya koyacağım mı? Pis olmasın yani. Sağ ol. Allah razı olsun.
Kaldırın, melekler şahit olsun. Kaldırın. Ellerinizi kaldırın şöyle. Evet, herkes istiyor. Elhamdülillah. Ama bak bize ölçü veriyor. Onun ahlakıyla ahlaklanabilmek değil mi? Ali İmran suresindeki ayet. Bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallah. Habibim onlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız, bak kuru sözden ibaret değil. Allah'ı seviyorsanız onlara söyle. Yani içini dolduracak bir pozisyon şimdi reçete geliyor, ölçü geliyor şimdi. Allah'ı sevmenin ölçüsü nedir? Fettebi'uni, bana tabi olun. Gördünüz mü cevabı? Ya Allah'ı sevmenin gereği, ölçüsü o cümlenin içini doldurabilmek. Demek ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmayı gerektiriyor.
Şöyle götüreyim.
Peki sonuç ne olacak? Sonuç geliyor şimdi. Yuhibbukumullah. Eğer bana tabi olursanız Allah da sizi sevecek. Ölçü. Başka? Ve yağfir leküm zunûbekum. Ve günahlarınızı da bağışlayacak. Demek ki Rabbimizin bize sevmiş olması, efendim, İhtiyari veya gayri ihtiyari yapmış olduğumuz hataları, kusurları, günahları affedebilmeyi de peygambere tabi olmaya bağlıyor Allah'ımız Kur'an-ı Azimüşşan'da ayeti kerimede. Onun içindir ki kıymetli kardeşlerim, Muhammed Hamidullah rahimahullah, Allah ona da cümle ölmüşlerimize de yanı başımızda manevi huzurunda olduğumuz Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri onun gibi salih kullara rahmet ve merhametiyle tecelli eylesin inşallah. Muhammed Hamidullah diyor ki, eğer Kur'an-ı Azimüşşan, eğer Allah tarafından bize bir insan olarak gönderilmiş olsaydı adı Hazreti Muhammed Mustafa olurdu. Bak, demek ki o yürüyen Kur'an'dı adeta. Allah'ın emirlerini sadece anlatmıyor, kendi hayatında yaşayarak bize örnek oluyor ve buyuruyor ki ben kulluğumu nasıl yapıyorsam, namazımı nasıl kılıyorsam, orucumu nasıl tutuyorsam, zekatımı nasıl veriyorsam siz de aynı şekilde beni örnek alarak bu şekilde yerine getirin buyuruyor. Onun için şu cümleyi de sizinle paylaşmayı, şu konuyu da anekdot size aktarmayı bir vecibe, bir görev addediyorum. Onun için kıymetli kardeşlerim, peygambersiz din olmaz. Yani sünnet diyoruz buna, değil mi? Sünnet. Yani bana Kur'an yeter demek doğru bir cümle değildir. Öyle olmuş olsaydı veda hutbesinde ben size iki şey değil bir şey bırakıyorum derdi Allah Resulü Efendimiz. Ben size iki şey bırakıyorum. Bu iki şeye sımsıkı sarıldığınız müddetçe, tutunduğunuz müddetçe hayatınızda efendim bu iki şeyi hayatınıza nakşettiğiniz müddetçe sizi hiçbir şey yolunuzdan saptıramayacaktır. Kitab-Allah ve sünnete nebiyyihi. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti.
Evet, uykularınıza tedirgin arkadaşlar.
Bakınız, namazımızın Allah'ın emri olduğunu bize Kur'an-ı Azimüşşan öğretebilir.
Kitab-Allah ve sünnete nebiyyi.
Ama nasıl kılacağımızı Kur'an'dan öğrenemeyiz. Zekatın Allah'ın emri olduğunu yine Kur'an'dan öğrenebiliriz. Ama kime ne kadar, hangi ölçüde vereceğimizi bize Allah Resulü Efendimiz öğretir. Onun için et tırnak bütünlüğü gibidir Kur'an sünnet. Ve diyoruz ki bugün kıymetli kardeşlerim, bugün hani 1900'lü yıllarda Kur'an-ı akımı çıktı işte bize Kur'an yeter falan diyenlerin aslında derdi Kur'an değil ha. Onların derdi suyu bulandırmak. Rabbim onlara da hidayet nasip eylesin inşallah. Müslüman mümin beddua etmez, dua edeceğiz.
Üstadımız öyle buyuruyor. Diyor ki kabul ettirecek efendim duanızı kabul ettirecek bir ağzınız var mı? Dalalette olanların hidayeti için dua edin de dininizi onlar yıkar, dininizi onlar yapar diyor. Bak önemli bir söz. Bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Dua yapacağız. Geliyor baba çocuğunu şikayet ediyor. Böyle burundan soluyarak öfkeli bir vaziyette. Hocam 3 saat, 5 saat, 2 gündür, 3 aydır, 5 aydır nasihat ediyorum, nasihatle dinle. Hayır, çocuğuna vaaz nasihat etme. Çocuğuna örnek olacak bir hayat yaşa, o seni örnek alıyor. Eğer ileriki yaşta namazına başlamışsan, akıl baliğ olmuş çocuğuna oğlum, kızım namazını kıl dediğinde dönüp de bize anneciğim, babacığım çok önemliydi de sen niye filanca yaşında başladın derse ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz ona? Ya görüyorsunuz değil mi? Evet. Bak bir örnek anlatıyorum. Çok bu konuya girdiğimde hep aklıma gelir. Yurt dışı bağlantılı, orada görevliydim, hacca gittim. Gençlerin odasına girdim. Gençlerden bir tanesi dedi ki hocam yani seni kandırmaya gerek yok, Allah'ı kandıramayız dedi. Ben bugüne kadar ara sıra cuma namazı kılıyordum ama şimdi 5 vakit namazıma başladım. Bir tarih izine gittik köye, babam dedi bana ki oğlum gel öğle namazına gidelim. Namaza gittik. Benim çocuğum anneme soruyor ki babamlar nereye gitti? Dikkat edin kardeşlerim, bak örneklik diyoruz ya. Babaannesi çocuğa diyor ki oğlum dedenle beraber öğle namazına gitti. Çocuğun verdiği cevaba bak. Ama babaanne benim babam sadece cuma namazlarına giderdi diyor. Bak görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Örnek olmayı, evet biraz daha saflarımızı sıklaştırabilmemiz mümkünse onun için kıymetli kardeşlerim, çocuklarımız istesek de istemesek de bizi örnek alıyor. Neyi seviyorsak çocuklarımız onu sevecek. Nelere gönül veriyorsak çocuklarımız ona gönül verecek. Hayatı aslında bizim için değil çocuklarımız için yaşıyoruz. Yaşarken bir, insan olarak, iki, Müslüman olarak, üç, baba sorumluluğunda bizi örnek alacak çocuklarımız bizi görecek olduğu için bu hassasiyetle yaptığımız görevleri yerine getirme gayreti içerisinde olalım. Onun için diyoruz ki Kur'an-ı Hakim bizden 5 şey istiyor. Hocam sadece 5 şey mi yani? 5. Evet. Sadece 5 şey istiyor. Evet, İslam'ın şartı da 5 ama namazın, orucun, zekatın dokunmadığı hiçbir yeri yok hayatımızda. Doğru mu? Evet. İnne salate tenha anil fahşai vel münker buyuruyor Rabbimiz. Şüphesiz ki namaz kişiyi kötülüklerden alıkor buyuruyor.
Dokunmadığı hiçbir yer yok. Evet. Onun için namaz hususu çok geçtiği için söylüyorum. Çocuklarımızın namaz kılmasına daha büyük bir hassasiyet göstererek onları namaz kılan bir Müslüman olarak yetiştirelim. Neden? Çünkü namaz, bir kişi namazını kılmıyorsa demek ki imanı o kadar zayıfladı ki bir rahatsızlık duymuyor imanı. Ve Allah'ın yasaklamış olduğu haramlarla her an yüzleşebilir demek. Bak ayet onu anlatıyor. Şüphesiz ki namaz kişiyi kötülüklerden alıkor. Tabirini mazur görün. Bu şekilde namazını terk edenler varsa aramızda kardeşlerim, bu bir milat olsun bugün. İnşallah Cuma namazı farz olduğu gibi diğer beş vakit namazımız da bize farzdır. Rabbim bir hakkını ifa edebilmeyi, eda edebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Onun için namazını terk eden kişiyi affınıza sığınarak rotu çıkmış arabaya benzetiyorum ben. Direksiyona tut. 40 kişi tutsun, 50 kişi gelsin o direksiyona tutsun. Rot çıktı, rot. Artık o direksiyon rotlara ne yapmıyor? Hükmetmiyor. O arabanın nereye vuracağı belli olmaz. Hangi haramlarla yüzleşeceği artık belli olmaz. Onun için bize emanet olarak verilen çocuklarımıza yapacağımız ilk ve en önemli aşı Kur'an aşısıdır. Kur'an. Evet. Şimdi diyelim ki verem aşısı yapıyoruz. Muhatap verem değil. Verem mikrobuna yenik düşmesin diye ne yapıyoruz biz? Önlem alıyoruz, önlem. İleriki yaşında o mikroba vücudu yenik düşmesin diye önlem alıyoruz. O zaman Kur'an'ın dışındaki unsurlar, Allah'ın yasaklamış olduğu hususlar, çocuklarımıza, başta kendimize tabii, çocuklarımıza sirayet etmemesi için onlara anne baba olarak Kur'an aşısı yapacağız. Şu sözün güzelliğine bakın, kelamı kibar. Allim veledekel Kur'an vel Kur'anu yuallimhu külle şey. Evladına Kur'an-ı Kerim'i öğret. Zira Kur'an ona her şeyi öğretir. Ya, evet. Fi tarihinde kurslarda okurken birileri, ya bunlar Kur'an kurslarında çocukların beynini Kur'an'la yıkıyorlar. Yıkıyorlar. Ya hakikaten bunu söyleyenlere Rabbim hidayet nasip eylesin. Çok güzel söylüyorlar. Ya her Müslümanın görevi zaten bu. Bu sözü bunu anlatıyor. Çocuklarımızın beynini, değil mi? Kur'an'la, Kur'an aşısı vermek suretiyle ne yapacağız? Terbiye altına almış olacağız.
Kıymetli kardeşlerim, onun için Kudemanın şu sözü çok hoşuma gider. Rabbim bizi ve neslimizi Kur'an-ı Kerim'in lafzına amin, ahkamıyla amin, hikmetiyle kamil eylesin inşallah. İşte bu, hayatın özeti bu. Yani o lafzını ezberleyen, ezberlediğini anlayıp o ahkamı hayatında amele dönüştüren, yaşayan ve Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, gerçek birdir, doğru hepimiz için birdir. Hak olanı söylemektir bizim görevimiz. Hak olan, bazı şeyleri anlatırken benim de nefsimin hoşuna gitmiyor, ağır gidiyor nefsime ama bu doğru olduğunu değiştirmez. Doğru olduğunu değiştirmez. Evet, onun için bütün gezegenler, dünyamız dahil olmak üzere bütün yıldızlar ışığını nereden alıyor? Güneşten alıyor. Güneş Kur'an'ın kendisidir. Ay sünnet-i seniyyedir. Kelam-ı kibarlar, hikmetli sözler yıldızlara benzer. Yıldızlar da, ay da, bütün gezegenlerde nurunu, ışığını Kur'an'dan alır. Kur'an. Onun içindir ki Kur'an-ı Azimuşşan'dan öyle hafızlar var ki baştan sona ezber okur. Binlerce. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Öyle kişiler var ki birkaç sureyi bilir. Yasin'i bilir, Mülk suresini bilir, Rahman, Fetih falan. Hocam ben sadece İhlas suresini biliyorum veya Fatiha-i Şerife'yi biliyorum diyebilir bir insan. Ama Kur'an'dan ezber ölçüsü ne kadar olursa olsun, az ya da çok, hepimiz için geçerli şu söze kulak vermenizi istiyorum. Bizi kurtaracak olan hafızamızdaki Kur'an değil, hayatımızdaki Kur'an olacak. Kur'an'dan hangisini ne kadar yaşayabildik? İkra kitabek, işte oku kitabını buyuracak Rabbimiz. Okuyacağımız kitap da bu kiramen katibinin adımıza tertip ettiği amel defteridir ha. Orada Kur'an yok. Son nefesi verdik, Kur'an okuma yok. Son nefesi verdik, oruç yok. Son nefesi verdik, namaz yok. Bitti imtihan. Yani kağıdı masanın üzerine koyduk, sınıfın kapısını dışarı çıktık, bitti. Bitti. Sınavımız bitti. Dışarıda bir şey hatırladım şimdi. <clears throat> Bak bununla ilgili de Münafıkun suresinde çok enteresan bir ayet var. Tam bunu anlatıyor. Kağıdımızı verdik. Çok iyi bildiğimiz bir sorunun cevabı aklımıza gelmedi içeride. Kağıdı verdikten sonra kapıdan dışarı çıktık. Hocam ne olur bir müsaade et şunu ver. Ya bitti. Bitti. Kapıdan dışarı çıktın, senin için sınav bitti.
Onun için son nefesi verdikten sonra bak Allah'ımız buyuruyor ki وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm gelinceye kadar, yani son nefese kadar kulluk et. Ondan sonra kulluk et demiyor bize. Ondan sonra kulluk bitti. Sınav bitti. Dosya kapandı. Defter kapandı. Evet. Sıra nereye geldi? Hakimlerin hakimi ve huve hayrul hakimin. Onların da en hayırlısı Allah'ın hükmüne geldi. O hüküm verecek. Söz onda. Rabbimiz o gün atamız İbrahim Aleyhisselam'ın dahi o günün büyüklüğünden dolayı şöyle bir duası var. Rabbim beni o gün mahzun olanlardan eyleme diye bir duası var Kur'an'da. Rabbim bizi o büyük günde mahzun olanlardan eylemesin inşallah. Evet kıymetli kardeşlerim. Onun için hal ehli olmakla alakalı kaç dakika var? 10 dakika var mı? Tamam. Sona doğru hal ehli olmakla yaşanmış bir hadiseyi anlatarak bitireceğim inşallah kıymetli kardeşlerim. Evet. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, inandıklarımızı konuşmak önemli. Ama daha önemli olan konuştuklarımızı amele dönüştürebilmektir. Ziya Paşa buyurduğu üzere değil mi? Kişinin ayinesi iştir, lafa bakılmaz. Görünür rütbeyi aklı onun eserinde diyor değil mi? Eser önemli. Allah bizim yaptıklarımıza, peki okul kitabını dediğinde bak o kitapta ne yazdıysa, yani hocam ben kağıda hiçbir şey yazmadım ama kitabı ezberledim, aldırdığım notları da ezberledim demek bizim o sınıfı geçeceğimiz anlamına gelmez. İcraat önemli, amel önemli. Onun için amenu kelimesinden sonra Kur'an-ı Hakim'de ve amilus salihat geçer. Yani o imanın gereğini amele dönüştürmeyi anlatır bize. Kıymetli kardeşlerim, öyle lafla değil yani, icraatla. Kurbanımızı vecibe ise yerine getirmek, namazımızı eda etmek, orucumuzu tutmak, tabii ki sıhhat açısından engeli olanlar hariç, onlar da ne yapıyor? Fidyesini veriyorlar, vazifelerini o şekilde yerine getiriyorlar. Kıymetli kardeşlerim, onun içindir ki şunu da söyleyeyim, inşallah canlı şu hadiseyi hal ehliyle alakalı, yani inandığımız değeri hayatımızda yaşamakla alakalı çok güzel bir yaşanmış örneği anlatarak sohbetimi tamamlayacağım inşallah. Bakın, ölülerimizin ruhuna Kur'an okunur.
Rahmete vesiledir. İtirazım yok. Rahmete vesile. Fakat ne yapıyor hocalarımızın duasına dikkat edin. Ya Rabbi okunan hatmi şeriften, hatmi şeriflerden, okunan Yasin-i Şerif'ten, salatu selamlardan okuyanlar adına ne diyor? Bak dikkat edin buraya. Burası önemli. Bir yanlışlığı da düzeltelim. Yani ölünün adına ibadet yapılma, yapılan ibadeti kendi adımıza yapıp sevabını bağışlama vardır. Ben babam için umre yapacağım. Ona mı niyet edeceksin? Hayır. Umreyi sen yapacaksın kendi adına. Sonunda diyeceksin ki Rabbim yapmış olduğum bu umreden hasıl olan sevabı merhum babama bağışlıyorum diyeceksin. Yani sevap bağışlama. Anlaşıldı değil mi? Kur'an'ın her harfine 10 sevap. Elif, Lam, Mim. 10 çarpı 3 eşittir 30. 30 sevap. Bak, böyle bir kitap yok ha dünyada. Başka bir kitap yok. Yani her harfine 10 sevap verilir. İşte bu sevabı bağışlayabilirsin. Okuduğun sevabı. Tamam mı? Dolayısıyla bakınız, diyelim ki bir örnekle anlatayım ki bu sözde yanlış anlaşılmasın. Allah hayırlı uzun ömür versin cümlemize. Diyelim ki öldüm. Benim ardımdan hocalarımı çağırdı, çocuklarım Kur'an okuttu. Güzel bir iş yaparlar. Beceremiyorlarsa, yani beceremiyorlarsa bilene, erbabına işi yaptırsınlar. Yaptırdılar. Rahmete vesiledir, itirazım yok. Güzel bir iş. Bunun daha güzelini söylüyorum. Allah'ın bana emanet olarak verdiği o çocukların benim adıma ne kadar okuyabildi. Bu daha güzel. Anlaşılıyor değil mi? Daha güzelini, ondan da daha güzelini söylüyorum. Rabbim bana bir ömür nimeti verdi mi? Hayatta iken kendi adıma okuyup, anlayıp, hayatımda düşünüp, efendim yaşayıp, yaşatmak gayreti içerisinde olmam. Onun için Kur'an bizden 5 şey istiyor. Bir, oku, anla, düşün, yaşa, yaşa. Şimdi tersten alıyorum, tersten. Yaşatabilmek için yaşamak, yaşamak için düşünme, düşünebilmek için anlamak, anlamak için okumak gerekir. Peki okuyor muyuz? En zayıf işlerimizden bir tanesidir diye düşünüyorum. Sadece lafzını değil, anlamını, tefsirini, o ayetlerin bugün bize ne anlattığını, yarınlara neler bize söylediğini, Kur'an-ı Hakîm'i incelemek suretiyle bunu her Müslüman, her mümin kardeşim kendisine dert edinmelidir. Zira Kur'an bizi hem dünyada hem de ahirette mutlu kılmak için gönderilen kitabın adıdır.
Eczaneden doktorun yazmış olduğu ilacın eczanedeki rafta durması hiç kimseye şifa vermiyor. Ama Kur'an-ı Azimuşşan'a en büyük saygı onu okuyup onunla amel etmeyi gerektirir. Evet kıymetli kardeşlerim. Evet. Kardeşlerim, biraz daha mümkünse saflarımızı sıklaştıralım. Hava yağmurlu. Dışarıdaki kardeşlerim içeriye çok kişi giremeyecek. Yanlardaki camilere, yakınlardaki camilere gitmenizi tavsiye ediyoruz.
Müezzin gelip müezzin yeri.
Allah şimdiden kılacağımız namazımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin inşallah.
Amin.
Onun için şu sözü söyleyerek hadiseyi anlatıp bitiriyorum. Her Müslüman öldükten sonra ardından okunacak Kur'an-ı Kerim'e değil, hayattayken okuyup anladığı, üzerinde tefekkür ettiği, düşündüğü, hayatında yaşadığı, yaşatması gerekenlere de yaşattığı Kur'an-ı Azimüşşan'a umut ve ümit bağlamalıdır. Asıl tutunacağımız yer burası. Hakikat olan da bu. Benim için de, sizin için de, hepimiz için de geçerli olan durum bu. Hal ehliyle alakalı yaşanmış bir hadiseyi anlatarak sohbetimi tamamlıyorum kıymetli kardeşlerim. Yıl 1984. Amerika'da yaz olimpiyatlarında Müslüman bir kardeşimiz, Mısırlı, ülkesine takılmayın, Muhammed Ali Raşvan judo kendi dalında finale çıkar. İyi dinleyin. Şimdi her birinizi konuştursam en çok şikayet edeceğiniz konu belki de fırsatçılıktır toplumda, değil mi? Doğru mu? Fırsatçılıktan müştekiyiz, efendim şikayet edeceksiniz. Tam da onu anlatıyor bu. Oraya da işaret ediyor. Finale çıkıyor. Rakibi Japon. Gayrimüslim. Rakibi Japon. Gayrimüslim, Müslüman değil. Diğer müsabakalarda bacağının birisi sakatlanıyor rakibinin. Antrenörü diyor ona ki, oğlum ne talihli adamsın ya. Olimpiyat, final, rakibin de bacağı sakat. Şu sakat bacağına ufak bir dokun, bir teknik, bir tekme at. Olimpiyat birincisisin yani diyor ona. Müslüman olan, bizim gibi Müslüman olan, Allah'ın emirlerine teslimiyet gösteren o kardeşimiz Muhammed Ali Raşvan müsabakaya çıkar. Özellikle gençler iyi dinlesin.
Rakibinin o sakat ayağına bir tekme dahi atmayı yeğlemez, olimpiyat ikincisi olur. Sizi tenzih ederek söylüyorum ama insanların bakış açısı şöyle galiba biraz diyeyim yine ifademi. Ulan çok af buyurun. Ahmak herif. El avucunun içine kadar geldi olimpiyat. O sakat ayağına bir tekme vursaydın birinci olacaktın ya. Kaçırdın birinciliği falan der. Birileri der. Der mi? Der mi? Bak siz de şahitsiniz derler. Bütün mikrofonlar, televizyonlar, dünya televizyonları Muhammed Ali'ye mikrofon uzatır. Muhammed Ali aynı bunu söylerler. Ya sakattı rakibin ayağı. Dikkat ettik ki o sakat ayağına bir tekme dahi atmadın. İkinci oldun. Halbuki birinci olabilirdin. Neden bunu yaptın deyince. Evet, cevap geliyor. Ben Müslümanım. Elhamdülillah. Böyle diyor Muhammed Ali Raşvan. Kime diyor? Dünyaya diyor, dünyaya. Ben Müslümanım. Rakibin sakattı. Sakat ayağına tekme atmış olsaydım bu fırsatçılık olacaktı. Benim inandığım İslam fırsatçılığı bana haram kıldı. Onun için rakibimin o sakat ayağına tekme atmadım. Çok bir şey yapmadım. Yapmam gereken bu zaten. Müslümanım ben ya. Müslüman olduğum için zaten bunu yapmam lazım yani. Ben çok bir şey yapmadım diyor. Kardeşlerim, binlerce kişi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek Müslüman oluyor ya. Gayrimüslim, Müslüman olmayan binlerce kişi Müslüman oluyor bu söz üzerine. Japon bir hanımefendi gelir yanına. Der ki senin gibi bir erin bir erkeğin olsun. Senin yaptığın bu işten çok etkilendim. İslam'a ülfet ve muhabbet besledim. Kelime-i şehadet getiriyorum. Müslümanlığı tercih ediyorum. Ama bir ricam daha var. Beni kabul edersen ömrü billah senin hanımın olmak istiyorum diyor. Peki Allah Resulü Efendimiz ne buyuruyor? Dikkat buyurun. Dalalette olan, yani Müslüman değilken Müslüman olmasını sağladığınız bir kişi, yani sağlayan kişinin yaptığı iş dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır buyuruyor. Kim için söylüyor bunu? Bir kişi için ha, bir kişi. Binlerce kişi Muhammed Ali'nin Efendim bu güzel davranışını örnek alıyor ve Allah'ımızın bizi müşerref kılmış olduğu İslam'la yüzleşiyor ve Müslüman oluyor kıymetli kardeşlerim. Onun için Peygamber Efendimiz'i örnek almak suretiyle hutbede devam edeceğiz. Konu da bunun devamı gibi anne babalar ve çocuklar üzerinden. İnşallah şu sözümüzde bitirelim inşallah. Merhum Turgut Cansever Beyefendinin, Rabbim ona da cümle ölmüşlerimize de, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine de, bütün salih kullarına da rahmet ve merhametiyle tecelli eylesin. Söz anlattığım konuyu özetliyor. Şehri imar ederken nesli ihya etmeyi ihmal ederseniz gün gelir ihmal edilmiş nesil inşa edilmiş şehri tahrip eder. Onun için bütün imkanlarımızda kıymetli kardeşlerim, çocuklarımızı, neslimizi tezkiye, terbiye etme gayreti içerisinde olalım. Ömürlerimiz hıtama erdiğinde kimseye muhtaç olmadan, namazlarımız kazaya kalmadan aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek az ağrı asanı ölüm, imanı selameti kamille Rabbimizin huzuruna varabilmeyi cümlemize ve cümle mümin kardeşlerimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.